Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'anen. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu huve gafurur rahim. El müzekkeru vel müennesu. Müzekker ve müennes. Müzekker demek sarf ilmine de, ilmine de zikrettiğimiz üzere erkektir ve müennes ise bayandır. Şimdi Arapça lügatında isimler iki kısma ayrılıyorlar. Bazı isimler müzekker isimdirler, bazı isimler ise müennes isimdirler. Üçüncü bir kısım taksimat yapılmamıştır. Ve burada ise e, inşallah Teala bu kısmımızda müzekkerin ne olduğunu tafsilatlı bir şekilde ele alacağız ve müennesin ne olduğunu tafsilatlı bir şekilde ele alacağız. Tabii ki de kaidemiz olsun, misallerimizi okumadan önce el müzekker kelimesiyle ve müennes kelimesinin izahını yapacağız. El müzekkeru, müzekker kelimesi. Müzekker kelimesi teskiran mastarından muştak olmuştur Basralılarına göre. Yani bu hangi babtır? Zekkera, yüzekkeru babıdır. Yani tef'il babı olarak zikir edilmiştir. Bu el müzekker kelimesi ise isim mef'uldür. Şu şekilde yapıyoruz. Zekkera, yuzekkiru, müzekkirun ve müzekkerun diye gelmektedir. Sonra vel müennesu. Müennes kelimesi de keza aynı müzekker gibi ennese, yuennisu, müennisun ve müennesun şeklinde gelmektedir. Yani ism mef'ul bir kelimedir. Mastarı ise te'nisun. O zaman diyoruz ki el müzekker kelimesi teskirun kelimesinden muştaktır. El müennes kelimesi ise nedir? Te'nisun kelimesinden muştak olmuştur. Tabii ki de Basraların görüşüne göre. Müzekker kelimesi burada da o resimde olduğu gibi çapraz bir şekilde verilmiş. Erkekliktir. Müennes ise bayanlıktır. Şimdi bizler her konumuzun başında şunu biliyoruz ki bir başlık atılıyor. Ondan sonra ise belli misal cümleleri getiriliyor. Sonra kaide geliyor, sonra tatbikat geliyordu. Bizler ise nasıl yapıyorduk? Birinci başlığımızı okuyorduk, onun izahını yapıyorduk. Ondan sonra ise kaidemize geçiyorduk. Bu dersimizde de inşallah Teala bu şekilde yapacağız. Bunu niçin bu şekilde yapıyoruz? Daha da faydalı olduğunu düşünüyoruz o sebepten dolayı. Çünkü kaideyi bildikten sonra misal cümleleri okumak daha da fazla fayda veriyor. O sebepten dolayı da başlıktan sonra kaidemizi okuyup ondan sonra ise misal cümlelerini ele alıyoruz. O zaman okuyalım. El kaidetu, kaide. Yani kuralımız nedir? Yenkasimul ismu fil lugatil arabiyyeti min haysu nev'u ila ismin müzekkerin ve ismin müennesin.
Yenkasimu kısımlanıyor. Yenkasimu kelimesi inkisam kelimesinden muştaktır. Fiil mazisi ise inkaseme yenkasimu şeklinde gelir. Bina kitabında bunun izahını yapmıştık. Sülasi mezitlerin ikinci nev'isinin birinci babıydı. İnkesara, yenkesiru, inkisaran şeklinde gelir. Yenkasimu kısımlanıyor ama kim? El ismu, isim. İsim kısımlanıyor. İsim neydi? Kısa bir hatırlatma yapalım. Kelime, yani kelime üç kısma ayrılıyordu. İsim, fiil ve harf olmak üzere. İsim ise kelimetun dellet ala manen fi nefsihi gayri mukterinen bi ehadil ezmineti selaseti. Ve hiyel madi, el mudari'u, bir de emru diye zikretmiştik. Kısa bir hatırlatmamızı yaptık. İsim buydu. Yenkasimul ismu, işte o isim kısımlanıyor. Nerede kısımlanıyor? Fi lugatil arabiyeti, Arapça lügatında. O zaman şöyle yazalım. İsim. Bizim bir ismimiz var. Bu Arapça lügatına kısımlanıyor. Ama hangi yönden? Min haysun nev'u. Min haysu şöyle ki. En nev'u nev'i yönünden. Yani nev'i yönünden kısımlanıyor. Nereye kısımlanıyor? İle ismin müzekkerin. Müzekker isim olmak üzere. Sağ tarafa yazalım. O zaman diyoruz ki müzekkerimiz var. Başka hangi kısma kısımlanıyor? Vasmın müennesin, bir de müennes isim olmak üzere. Müennes de bu şekilde buraya yazarız. Toplu mana verdiğimizde şunu diyoruz. İsim Arapça lügatında nev'i yönünden müzekker ve müennes olmak üzere iki kısma ne yapıyor? Kısımlanıyor, ayrılıyor manasında. Tekrar kırık mana ve toplu mana, toplu mana veriyoruz. Yenkasimul ismu, isim kısımlanıyor. Fil lugatil arabiyeti, Arapça lügatında min haysun nev'u, çeşit yönünden, nev'i yönünden ila ismin müzekkerin, müzekker isme, ve ismin müennesin, bir de müennes isme. Toplu mana veriyoruz. İsim Arapça lügatında nev'i yönünden müzekker ve müennes olmak üzere kısımlanıyor. Yani iki kısma ayrılıyor manasında. Şimdi dedik ki müzekker ve müennes olmak üzere ismi iki kısma ayırdı. Şimdi ise müzekkerin tafsilatına iniyor. Ondan sonra ise inşallah Teala müennesin tafsilatına inecek, inecek. Bugünkü dersimizde ise bize sadece müzekker ismin kaidesini okuyacağız. Bir sonraki dersimizde ise inşallah Teala müennes ismin kaidesini okuyacağız. El evvelu, birincisi. El ismul müzekkeru huve ismun yedullu ala zekerin mislu Muhammed Hamza. El ismu, isim. Öyle bir isim ki el müzekkeru, müzekker olan isim. Yani müzekker isim. Demişti ki isim iki kısma ayrılıyor. Bir de müzekker ve müennes var. Şimdi ise şu kısmı izah ediyoruz.
Müzekker ismi izah ediyoruz. Bu müzekker isim nedir? Huve o. İsmun bir isimdir. Yedullu delalet ediyor. Yedullu kelimesinin fiili mazisi delledir. Ama şöyle bir ince mevzumuz var. Bu yedullu kelimesi delaleten kelimesinden muştaktır. Delaleten kelimesinden muştak olunca delle yedullu şeklinde okuruz fiili muzarisini. Fiili mazisi delle, fiili muzarisi ise yedullu ve delalet ediyor manasındadır. Ama ve lakin delalet kelimesinden muştak yapmazsak, bilhassa fiili muzarisini yedillu şeklinde okuduğumuzda naz yapmak manası vardır. Naz yapmak, çekime manaları vardır. O sebepten dolayı da burada nasıl okuyoruz? Delle yedullu şeklinde gelir fiili muzarisi. Çünkü bizim vermek istediğimiz mana delalet manası olduğu için. Huvesmun o bir isimdir. Yedullu delalet ediyor. Ne üzerine? Ala zekerin. Ne üzerine? Erkeklik üzerine delalet ediyor. Yani erkeklik üzerine delalet eden bir isimdir. Yani müzekker bir isimdir manasında. Şimdi mislu, bunu mislu da okuyabiliriz ya da misle de okuyabiliriz. Mislu okuduğumuzda mahsuf bir müptedaya haber yaparız. Ama ve lakin misle okuduğumuzda ise ne yaparız? Mahsuf bir kelime için mef'ulün mutlak yaparız. Ve şunu da unutmayalım. Mislu kelimesinden sonra gelen kelimeler hep mecrurdurlar. Yani muzaf ile hükmündedirler. E, münferit bir kelime olursa, tek bir kelime olursa zahiren kesreyi kabul eder. Burada olduğu gibi mislu Muhammedin şeklinde okuruz. Ama cümle gelirse ise mahalle mecrur yaparız. Bu da aklımıza bulunsun inşallah. Teala. Mislu Muhammedin, Muhammed kelimesi gibi ve hangi kelime gibi? Hamzate. Şimdi Hamza kelimesini birazdan izah edeceğiz. Şimdi Muhammed kelimesine baktığımızda bunun kökü, yani muştaklık, iştikak yönünden değil de kök olarak hangi kelimeden alınmış, asıl olarak hamd kelimesinden alınmıştır. Ve bu Muhammed kelimesinin ise mastarı nedir? Tahmiddir. Çünkü hangi babdan geliyor? Ferraha babından geliyor. Hammede yuhammidu tahmiden. Aynı ferraha yuferruhu tefrihanda olduğu gibi. Ve Muhammed kelimesi o zaman ne olmuş oluyor? Tahmid kelimesinden muştak olmuş oluyor. Ve Muhammed kelimesi ise ism mef'ul bir kelimedir. Bakın lafız itibariyle ele alıyoruz. Lafız itibariyle. Nedir? İsm mef'ul bir kelimedir. Övünülmüş manasındadır. Övünülmüş bir el manasındadır. Ama ve lakin bu alem, yani özel bir isim olmuştur ve erkek için kullanılan bir isimdir. O zaman diyoruz ki Muhammed özel alem bir isimdir ve ne yapıyor? Zeker üzerine delalet eden bir isim olmuş oluyor. Yani erkeklik üzerine delalet eden bir isim olmuş oluyor.
Hamza kelimesine geçtiğimizde ise Hamza kelimesi dedik ki niçin Hamzatin okumadık da Hamza te şeklinde okuduk? Bir ondan başlayalım. Çünkü bu gayrimunsarif bir kelimedir. Gayrimunsariflik nedir? Bunu inşallah ileriki zamanlarda tafsilatlı bir şekilde o kısma gelince izah edeceğiz. Şimdilik şunu bilelim. Hamza kelimesi nedir? Gayrimunsarif bir kelimedir ve bir kelime gayrimunsarif olabilmesi için iki illet lazımdır. Belli bazılarında bir illet iki illetin yerine geçiyor. Ama o bazı tafsilatta mesela şunu bilmemiz lazım gerekiyor. Genel itibariyle iki, iki tane illetimiz lazımdır. Burada birinci illetimiz ise alem olmasıdır. İkinci illetimiz ise sonunda müenneslik t'si bulunmasıdır. Ve bu gayrimunsarifler şöyle bir durum vardır. Tenvini kabul etmezler ve kesrayı kabul etmezler. O sebepten dolayı da Hamza T şeklinde okuduk. Yani kesraları fetha şeklinde gelmektedir. Sonra bir daha okuyoruz. El evvelu el ismul müzekkeru huve ismun yedullu ala zekerin mislu Muhammedin bir de Hamzate diye zikrettik. Bu ilki bakın bir isimdi, delalet ediyor ala zekerin diye. Ya da o isimdir, ev hu ev ya da yahlu boş oluyor. Huve o isim neyden boş oluyor? Min alamati teknisi, müenneslik alametlerinden. Şimdi ev dediğimizde ise bu nedir? Atıftır. Değil mi? Neye atfedeceğiz? Huve ismun o isimdir. Yedullu üzerine atfediyoruz. Ve diyoruz ki o zaman takdiri şöyle yapıyoruz. Huve ismun o isimdir. Yahlu boş oluyor, aram, aranıyor. Min alamet teknisi diye. Yani yahluyu yedullu üzerine atfediyoruz. O zaman şöyle yapıyoruz. Ev atıftır. Yahlu matuftur. Yedullu ise ma'tufun aleyhtir şeklinde yapıyoruz. Yahlu aslı ise yahlu vuydu. Vav'un üzerine damla ağır geldi. Hazıf ettik ve yahlu şekline kavuştu. Yahlu arınıyor, boş oluyor. Neyden? Min alameti teknisi. Müenneslik alametlerinden. Şunu da unutmayalım. Cem'i bir kelimenin başına min gelirse mini tebi'ittir. Yani e, bir parça almadığı zikredilir. Hepsi kastedilmiyor, bir parçası kastediliyor. Burada alamet kelimesi ise cem'idir. Demin de zikrettiğim gibi neyin cem'isidir? Alametun kelimesinin cem'isi olarak gelmiştir. Bakın dersimizin başına zikretmiş olduğum vardı ya, el müennes kısmı demiştim ya, onu neden muştaktır? Teknis kelimesinden muştak, muştaktır diye. Ve diyoruz ki o zaman buradaki teknis kelimesi mastardır. Neyin mastarı? Ennese, yuennusu kelimesinin mastarı olarak gelmiştir. El müennesu o zaman ne olmuş oluyor? Teknisten muştak olmuş oluyor. Mislu, burada da aynı şekilde mislu babin, Ondan sonra mektebin şekline gelir. Burada baskı hatası olmuş büyük bir ihtimal. Diyoruz ki ev yahlu min alameti te'nisi mislu babin ve mektebin şeklinde gelmektedir. Şimdi burada ise bab kelimesine baktığımızda herhangi bir müenneslik alameti görebiliyor muyuz? Yani bu bab kelimesi bir erkek için konulan bir isim midir? Zeyd gibi, Muhammed gibi, Hamza gibi? Hayır, değildir. Ya da bilhassa kendisinde müenneslik bir alameti var mıdır? Müenneslik tası gibi yahut da diğer müenneslik alametleri gibi. Hayır, hiçbiri yoktur. O zaman diyoruz ki bab kelimesi nedir? Müzekker bir kelimedir. Mektep kelimesine baktığımızda ise bab kelimesinin manası kapıdır. Mektep kelimesine baktığımızda ise özel bir isim midir? Erkeğe verilen? Hayır, değildir. Özür dilerim. E, ikisinde de erkeğe verilen dedim. E, şunu zikredecektim burada. Bu ikisi de bayana verilen özel bir isim midir? Hayır, değildir. Yani bayana verilen bir özel isim değil. Bab kelimesi kapı manasındadır. Mektep kelimesi ise masa manasındadır. Yani müenneslere verilen özel bir isim değildir. İkisi de keza aynı şekilde. O zaman ikinci durumu soruyoruz. Diyoruz ki ikinci kısımda bu kelime, bu kelimede herhangi müenneslik alameti var mı? Hayır. İkisinde de yok. O zaman diyoruz ki bu da müzekker bir kelimedir. Tabii ki de alametler nedir, onlar nedir? İnşallah bunun tafsilatını diğer kısımlarda ele alacağız. O zaman konuyu toparlayalım. İlk kısımda dedik ki müzekker bir isim erkeklik üzerine delalet eden bir isimdir dedik. Muhammed ve Hamza dedik. İkinci kısımda ise ya da dedik bir kelimede müenneslik alameti bulunmuyorsa, buna ise bab ve mektep örneğini verdik. Bab kelimesine baktığımızda bu bab kelimesi erkeğe, yani bir erkek için özel bir isim midir? Değildir. Değil mi? Erkek için özel bir isim değildir. O zaman ikinci kısma geçiyoruz. İkinci bir soru soruyoruz. Diyoruz ki bunda herhangi bir müenneslik alameti var mı? Yok diyoruz. O zaman müzekker olmuş olur. Yani şu şekilde kendimize soru sorabiliriz. Bir, erkek için özel bir isim midir? Hayır, değildir. O zaman ikinci soruyu soruyoruz. Diyoruz ki tamam, herhangi müenneslik alameti var mı? Yok. O zaman ne olmuş oluyor? Müzekker isim olmuş oluyor. Diyelim ki şöyle, şöyle bir durum söz konusu oldu. Erkek için özel bir isim değil. Tamam. Ama müenneslik alameti var. O zaman müennestir. Otomatikman. Doğru mu? Doğru. Ama ve lakin bir, bir kelime var. O erkek için özel bir isimdir. Mesela zeker üzerine. O zaman deriz ki tamam, bu direkt müzekkerdir. Bu şekilde sorarız yani. Bilhassa şunu da diyebiliriz kendi kendimize. Şimdi bab kelimesine baktığımızda diyoruz ki buna müenneslik alameti yok. Müennes bayan ismi mi? Hayır, değil. Yani bab kelimesi bab diye bir kadın isimlenmiş mi? Bir kadın var mı bab diye isimlenen? Yok. O zaman diyoruz ki bu özel bir isim değildir müennes için. İkinci kısımda ise kendisinde herhangi bir müenneslik alameti yoktur. Yani burada iki tane şekil üzerinden anlattım. Birinci anlattığım şekilde erkek ismi midir diye onun üzerinden gittim.
Ondan sonra ise ikinci kısma geçtim. İkinci anlatım şeklinde ise akıl karıştırmaması adına zikir ediyorum. İkinci anlatım şeklinde ise şu soruyu sordum. Bayan ismi midir? Bayan ismi değil. O zaman yine erkeklik kısmına düşüyor. Ama ve lakin hangi boyuttan başka bir alametlik var mı söz konusu? Yine hep ikinci soruya geçiyoruz. Yani şunu şöyle şu şekilde şu şekilde taksimat yapabilirsiniz. Birinci soru şu. Erkek erkek için özel bir isim mi? Bunun cevabını alıyoruz. Evetse bitti, müzekkerdir. Hayırsa ikinci soruya geçiyoruz. Diyoruz ki o zaman müenneslik alameti var mı? Yok mu? O zaman diyoruz tamam. Yoksa eğer çarpı yapalım. O zaman o da müzekkerdir. Ya da şu şekilde soru sorabilirsiniz. Deriz ki ilk soru, ilk soru çeşitinde bu bir tane kelime geldi. Bu erkek için değil de dedik ki müennes için vat edilmiş mi? Yani müennes için kullanılan bir isim midir? Hayırsa o zaman ne olur? Erkek olur. Evetse de müennes olmuş olur. Ama ve lakin o zaman ikinci soruya ihtiyaç kalmıyor. Eğer müennes, müennes bir isim, isimse direkt bırakırız. Eğer müennes için vat edilmemişse, erkek için bırakılmışsa ama erkek için de özel bir isim değilse o zaman ikinci kısma geçiyoruz. Yani hemen yine, yine ikinci soruya geçiyoruz. Ve diyoruz ki müenneslik alameti var mı? Yoksa o zaman müzekkerdir. Yani bizler bir kelime gördüğümüzde hemen şu hükmü vermiyoruz. Bu kesinlikle müzekkerdir. Niçin? Özel bir isim değil çünkü erkek için. Bunu yapmıyoruz. Hemen ikinci sorumuzu soruyoruz. Çünkü burada taksimat yapıyor. Bakın ev atıyor, atıf yapıyor. Yani taksim üzerine atıf ediyor. Diyor ki erkeklik üzerine delalet ediyor mu o isim? Etmiyor diyelim. O zaman ikinci kısma bakacaksın diyor. O zaman diyor boş mudur müenneslik alametlerinden? Evet, boştur. O zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki bu müzekkerdir. Yani ya bu olur ya da bu olur. Ya da ikisi aynı, aynı zamanda vuku bulabilir tabiri caizse. İkisi aynı zamanda vuku bulabilir. Bakalım Muhammed kelimesine baktığımızda özel bir isim, alem bir isim, erkek, erkekle delalet eden bir isimdir. Keza aynı şekilde müenneslik alameti kendisinde yok. Bakın her ikisi de kendisinde vardır. Ama ve lakin bu ikisi de vuku bulmuyorsa bir kelimede o zaman ne olmuş oluyor? O isim müennes bir isim olmuş oluyor. Misalun demiş, misaluhu şeklinde. Misaluhu onun misali fi insan, insandaki misali raculun gibi adam. Bakalım şimdi racul kelimesi özel bir isim değil. Müenneslik bir alameti var mı? O da yok. O zaman diyoruz ki müenneslik alameti yok. Özel bir isim değil, nedir? Müzekkerdir. Biraz karışık oluyor galiba. Şöyle izah edeyim daha daha hoş olur. Özel bir isim midir erkek için? Değil. O zaman ikinci sorumu soruyorum. Yani müzekker hükmü ver- vermek için ikinci sorumu soruyorum. Diyorum ki müenneslik alameti var mı kendisinde? Yoktur müenneslik alameti. O zaman diyorum ki tamam. İkinci kısma dayanarak bu müzekker bir kelime olduğunu söylüyorum.
Şurtiyyun, polis. Özel bir isim midir? Değil. İkinci sorumu soruyorum. Müenneslik alameti var mı? Yok. Diyor ki bu da nedir? Müzekkerdir. Musa erkek için özel bir isimdir. Evet, özel bir isimdir. Diyorum ki tamam, o zaman bu isim müzekker bir isimdir. Hamza. Hamza kelimesine baktığımızda ise aynı burada olduğu gibi özel bir isimdir. Özel bir isimdir. Erkek için bitti. O zaman diyoruz ki bu isim de müzekkerdir. İnşallah Teala nasıl soru sorduğumu anlamışsınızdır. Yani bu soru üzerinden rahat bir şekilde gidersiniz. Tekrar edeyim hızlı bir şekilde ilk aşamadaki sorumuz şu boyuttan oluyor. Erkek için özel bir isim mi? Diyelim ki hayır. Hemen şunu demiyorum. O zaman bu müennestir demiyorum. İkinci sorumu soruyorum. Müenneslik alameti var mı? Varsa müennes, yoksa müzekkerdir. Ya da ikinci ihtimalimiz var. Ben bakıyorum ki bir isim var. Erkek için değil mi? Erkek için özel bir isim. O zaman otomatikmen erkek için özel bir isim olmuş oluyor. İkinci soruya geçmiyorum. Yani ilk kısmı doldurabiliyorsam hemen müzekkerlik hükmü veriyorum. Ama ilk kısma tekabül etmiyorsa, yani ilk şu buradaki ismi yedulü ala zekerin kısmı te, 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 mukabil olmuyorsa ikinci sorumu soruyorum. Bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde yaptığımızda inşallah Teala hata olmaz. Hatasız bir şekilde o kelimeyi çözmüş oluruz. Bugünkü dersimizde inşallah Teala buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin.